Evet, Kamuran Bey'in gezen tavuk çiftliğindeyiz.
Lahanayı koparmışlar, aşağıda yiyor.
Evet,
Vampir bunlar ya.
bu Geyve Boğazı üzerinde Akıncı Köyü'nde bir tavuk çiftliği oluşturmuş.
Bunu yemeyecekler.
400 civarında tavuğu olan bir yer yapmış ve keyifle bu işi yapıyor. Eskiden bomba uzmanı, şimdi tavuk uzmanı olmuş. Bu nedir Kamuran Bey? Bu nedir böyle?
Hocam, bu tavukları aldığımız tarihte bir de kurkuk yatırdık. 6 tane civcivimiz çıktı. O civcivlerden bir tanesi gördüğünüz gibi bu.
Bunu
Bu sanki diğer büyükler buna biraz yem yerken haksızlık yapıyorlar herhalde. Bu ben mağdurum adeta der gibi hep benim yanımdan ayrılmaz.
evet.
Burada gezerken gelir kafama konar, omuzuma konar.
Evet. Kıymetini biliyor senin yani.
Evet, ben ona özel bakım yapıyorum.
Evet.
O da farkında.
Çok iyi.
Böyle bir civcivimiz artık şey oldu bu. Yark oldu.
Evet.
Pilişten de biraz daha büyük büyüdü.
Hadi hayırlısı. Evet.
Bakalım bereketli yumurtlama yapar inşallah.
İnşallah, inşallah.
Hadi bakalım.